Benim abim müzisyen abi. Sıra gecelerinde eğer yolun düşer bir şey olursa bir gün seni ağırlayalım güzelce.
Of vallahi çok hoşuma gider. Ben gerekirse numaramı vereyim size. Şanlıurfa'nın gururları. Hadi bakayım. Biz fena olduk kanka.
Abi sen varsın diye herkes saklandı mı? Ne oldu ben anlamadım. Abi bak sen gel, ne yapacağız biliyor musun abi? Seni önce sabah kahvaltıda ciğere götüreceğim.
Oo, kalça ciğer severim. Önümüzde adam var kanka, spreyi bastınız bastınız bak.
Hemen her şeyi ayarlıyorum.
Önümde önümde, tam önüme bak. Ben numaramı veriyorum ama bu üçümüzde
Biz de abi.
Abi bizden Geçti.
kalsın. Attım kanka, geldi mi?
Geldi abi.
Aynen abi geldi.
Kral ya.
Ne o, nasipse bu ay içinde gelemesem de diğer ay geleceğim reis. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Size mükemmel bir video sunuyorum. Gerçekten bayraktan girdiğim bir arkadaşım vardı. Memo, diğer videodan görmüşsünüzdür zaten. O arkadaşımızla, Urfalı kardeşlerimizle, Şanlıurfalı kardeşlerimizle mükemmel maç attık. O kadar güzel samimiyet kurduk ki. Hatta cep numaramı verdim. Ve onların yanına da nasip olursa gideceğim arkadaşlar. Evet, keyifli bir video sizleri bekliyor. Bir videomuza like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Bir de kanalımıza hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Çok güzel sohbet, muhabbet ve güzel bir maç vardı. Keyifli seyirleriniz olsun kankam. Bence çok güzeldi. Şimdi diğer arkadaşı bulacağım. Onu yine odadan attılar. Kendi arkadaşını aldı. Adım kadar eminim. Bak Memo'ya soralım hatta.
Aha. Cihan abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Cihan abi, nasılsın?
İyiyim şükür. Sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür abi. Vallahi bir numaralı hayranınım ha.
Hey Allah teşekkür.
Tüm videolarını izledim.
Valla.
Vallahi.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Vallahi abi çok heyecanlandım yemin ederim.
Abi 10 dakika önce videonu izledim.
<laughs>
10 dakika önce.
Valla.
Ben de. Vallahi abi bizi heyecanlandırdın ya.
Estağfurullah kanka, çok mutlu oldum. Nasıl gidiyor hayat? Nasılsınız?
Çok şükür abi ya vallahi. Cihan abi
Efendim reisim.
bir küçük bir ricada bulunabilir miyim acaba?
Ne demek? Mutlu olurum ha.
Bana bir tane araba atabilir misin şeyli, mesajlı? Yani aynen abi ya.
Hatıra olarak mı diyorsun? O benim için çok kolay ya. Hani hangi Nihat sen misin? Yok ay.
Yok abi Hex Ay. Aykut ben.
Ay.
Aynen abi.
Ay o benim için çok kolay.
Aynen.
Ben sana arkadaşlık isteği atayım. Onu kabul et. Artı müsaitseniz bir maçınızı alırım. Erangel.
Abi vallahi mükemmel olur.
Abi atılmaz mı seninle maç ya?
Aynen.
Abi vallahi çok mutlu olurum abi.
Heh. Ben de bir maçımızı atalım, o daha güzel. Hani araba yine en son yine atayım istersen. Sıkıntı yok benim için.
Olur abi. Olur. Olur. Sen nasıl istersen.
Tamamdır. Uygundur. Hadi bakalım.
Başlatayım mı abi?
Erangel başlat kanka. Bu güzel oldu arkadaşlar. Böyle odadan Memo'yu attılar mı? Bak, Memo seni odana attılardı değil mi kardeşim?
Attılar abi ya.
Biliyorum, ben bilerek çektim seni.
Eyvallah abim.
Gördünüz değil mi? Ben biliyorum arkadaşlar. Tanırım insanları. Ha, yapacak bir şey yok. Bu arada videomuza like atıp destek olan kardeşlerim adamın dibisiniz. Bir de kanalımıza abone olup desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz.
Welcome to PUBG Mobile.
Her gün sabah 10'da ve akşam 6'da videolarımız gelecek. Belki 10 dakika 5 dakika aksar editörün işi olur. Şey yetiştiremeyebilir. Ama ki yetiştirsin istiyorum. Bakalım bizi neler bekliyor olacak.
Abi biz bu heyecanla nasıl oynayacağız ya? Elim titriyor vallahi.
<laughs> Ben de heyecanlıyım kanka.
<laughs>
Ben de hep takımımla oynuyorum ya. Ben de heyecanlıyım. Şöyle güzelce arka...
Ama bu turnuvalar abi turnuvalara geçmeniz daha iyi olmuş.
Evet. Zor geçiyor değil mi?
Bence daha zevkli ya.
Evet.
Ranktan daha zevkli.
Evet, çok zevkli. Hem zevkli hem zor kanka. İyi oluyor.
Biraz
Elinize kolunuza sağlık kanka.
geldim abi arkandayım.
Bak şuraya biri çıkıyordu, vurdum, ona gidip kilimi alacağım.
Enemies ahead.
Hemen. Tamam abi.
Dikkat edin siz kanka. Bak bak bak, oradan kaçmaya çalışıyor.
Kalkanı atıyorum abi.
Tamam, aldım aldım, kaçırmadım.
Al abi. Kalkanı al abi.
Hah, teşekkür ederim, size kullanırım.
Kalkanı al.
Soldan soldan oynayalım, bu kıyıdan kıyıdan.
Rica ederim abi.
Enemies ahead.
Tamam abi. Abi sen varsın diye herkes saklandı mı? Ne oldu? Ben anlamadım.
Kanka ortaya gidelim gel. Orta dolu. Ortaya gitmiş herkes.
Arkandayım abi. M700 var abi istiyorsun.
Rastgele bir bomba attım, iyi izle bak.
Tutar abi tutar. Hadi.
Önümde.
Burada abi önümde.
Neredeler? Ay'a gidiyorum, Ay'a dönüyorum.
İçeride abi.
Ay'ın yanında.
İçeride. Sağımda abi.
Oğlum dışarı gitmiş lan bu. Arkanızdan geliyor, arkanızdan.
Kaçmış.
Gel gel gel.
Sağlık abi.
Burada burada önümde gel. İki kişiler. Bunun arkasında, burada bir yerde. Kanka bir şey söyleyeyim, biz çok fena takıldık. Biz fena olduk kanka.
Abi da, vallahi daha adama sıkamadık ya abi heyecandan.
Cidden.
Karşımda. Şurada.
Watch out. Watch out.
Okudum da.
Korktum abi.
Abi video deniyorsan belki çok istekte bulunduk da benim abim hani seninle görüşmüştü, sana da biraz benziyor, hatırlar mısın bilmem de Omegle'de.
Nerede? Ya kanka bilmem, ben oraya öylesine girdim bir gün bir kere ya. Yayındaydık. Çok ısrar ettiler diye.
Yani ona da bir selam versin lobide, yani sonra seni çok
Cihan abi.
Tamam.
alıkoymayız abi.
Estağfurullah. Bu da selamlar olsun. Bu videodan olsun ya selamlar.
Aleykümselam abi, onun da çok selamı var.
Vallahi adı neydi?
Ben araç bakayım. Nedim abi.
Nedim. Nedim'e selamlar olsun.
Nedim. Aynen aynen.
Lan. Yemin inmedi. Burada bir tane motor var çocuk, genç abiler, kardeşler. Yaşınız kaç bilmiyorum bu arada. Nerelisiniz ya, hiç tanışamadık.
Ben Urfalıyız abi.
Abi hepimiz senden küçüğüz.
Nereli?
Urfalı.
O Urfa'yı çok seviyorum.
Urfa. Şanlıurfa.
Doğu'yu ben çok seviyorum kanka ya. Bak ben bir kez daha dünyaya gelmek istiyorum.
Abi bir gün seni gezdiririz.
Doğulu olarak gelmek isterdim bak doğu tarafında.
Abi hepimiz kardeşiz ya.
Yemekleri, yerleri, vallahi bak ya.
Bizde doğu batı ayrımı yok abi.
Asla asla.
Hepimiz kardeşiz ya.
Tabii ki estağfurullah öyle canım. Ama hani o tarafta o taraflar memleketim olsun isterdim.
Abi. Benim abim müzisyen abi. Sıra gecelerinde eğer yolun düşer bir şey olursa bir gün seni ağırlayalım güzelce.
Of vallahi çok hoşuma gider. Çok hoşuma gider. Ben gerekirse numaramı vereyim size.
Olur abi. Abi ben de müzisyenim abim yani benden daha iyi. Kat kat iyi.
Tamam tamam, ben numaramı vereceğim size.
Tamam tamam.
Ama gelirim bak Urfa'ya.
Şaka gibi abi ya valla.
Bak Urfa'ya gelirim bak, şuradan şurası.
Gel abi gel.
Abi gel ya.
Gel abi. Gel abi gel.
Üçünüz arkadaş mısınız?
Tamam abi olur.
Yani Şanlıurfa'da,
Aynen
Evet abi.
şu an Şanlıurfa'da mısınız?
abi.
Yok biz şu an Mersin'e taşındık da bir ayağımız Urfa'da abi. Zaten 3 saat.
Tamam abi. Ben Urfa'ya gelirim abi.
Yeni taşındık. 2 ay oldu. Yani sen bir alo de ben hemen Urfa'dayım abi.
Tamam abi. Yaşlar kaç bu arada?
27 benim abi.
Diğerleri?
Abi hepimiz aynıyız.
27 20. Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Ha, benle 3 numara kuzeniz. Memo da kardeşimiz gibi arkadaşımız. O kardeşten daha öte.
Tamam. Çok güzel ya. Çok vallahi mutlu olurum ya. Şuraya gidiyorum ben kanka. Burada araç var. Dur aracı alalım. Bizim araçla alıp gelelim bizimkileri.
Aynen.
Onlar zor gelir böyle.
Tamam abi. Ben buggy'yi aldım.
Tamamdır reis. Abi vallahi bak açım da biraz nasıl canım çekti ya. Yeme içme.
Abi bak sen gel ne yapacağız biliyor musun abi? Seni önce sabah kahvaltıda ciğere götüreceğim.
O kalça ciğer severim.
Ha tabii.
Ay <laughs> ağzım sulanıyor.
Bizim <laughs> böyle acı biber abi sen acı da seviyorsun.
Of çok. Çok seviyorum. La ben yukarı çıkamıyorum.
O yarışmada abi o yarışmada içirdikleri gibi böyle kötü acı değil ama.
Heh. Heh. Evet, tatlı acı olacak değil mi?
Rahatsız edici değil. Aynen. O gözünden yaş gelmişti ya abi.
Evet abi çok kötüydü o ya.
Şurada adamlar.
Hadi bakalım.
Bir değişelim abi. Keskin verdi.
Bende balta var.
O balta iyidir.
7-2.
Sağda var, şurada şurada. Aynen bunu alırız ilk.
Oy bana da verdi.
Canı az onun.
Abi canını
Hadi be kaçtı ya.
Beni sıkıştırdı burada.
Enemies ahead!
Geldik abi.
baltalı alıyorum abi.
Vurdum vallahi vurdum.
Alamaz abi, nereye alıyor? Ben de destek attım abi. Şurada keskin var.
Watch out!
Kaçıyor.
Arkadakini vuralım şunu.
Enemies ahead!
Uy.
Yakaladım kanka. Şu canı alabilir miyim ben?
Aldım abi.
Öldüm ben ya.
Ay.
Öldüm.
Vallahi Memo.
Ha.
Yapma be.
Gel abi yanındayım. Buradaki canı alalım.
Mermi bitti ya.
Şunu alacağım. Geri çıkın kanka, ölmeyin. Dur geliyorum. Allah.
Vallahi.
Aldın onu abi.
Oy. Vur kanka onu, vur öldür.
Canı az onu.
Benim canım az. Sağına gitti, sağında sağında. Helalsin kanka.
Aldık abi.
Gel gel, burada Toros var.
Var.
Kanka şu baltalıyı vuralım önce.
Abi canım gidiyor. Bunu aldım. Aldım abi onu da.
Çok iyisin kanka.
Sen aldın.
Kanka şunu al, canını fullesen.
Hasan dışarı.
Bak bir şey değil mi? Ne oldu biliyor musun? Memo'yu biz maç bitti, Memo'yu odadan attılar. Maç bitmeden mi attılar yoksa? Bir şey yok.
Maç bitmeden attılar abi.
Memo'yu odadan attılar. Ben geri aldım hemen. Sordum, atmadık. Bana önce dediler biliyor musun Memo sen yokken. Attınız mı odadan dedim arkadaşı. Yok dedi, çıktı dediler. Ben inanmadım, sana davet attım biliyor musun?
Yok abi yalan söylüyorlar.
Yalan söylediler.
Senin kızacağını biliyorlar ya abi.
Aynen abi sen bir tanesin ya.
O yüzden inkar etmişlerdir.
Evet. Evet evet. Bak McLaren var, biz McLaren'a indik.
Abi araba burada. Hemen her şeyi ayarlıyorum.
Önümüzde adam var kanka, spreyi bastınız bastınız bak. Önümde önümde, tam önüme bak. Buggy de var sağda, onu da vururuz.
Enemies ahead!
Canı bir abi.
Bir baygın. İki baygın. Burada bir baygın daha var.
Watch out! Watch out!
Ona gideceğim. Onu öldürün, şu şeye de gideceğim. Binin binin abi. Şu kulübenin arkasına saklandı biri.
Bindik abi.
Sen darla kanka. Helal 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 helal.
Bitti. Bitti bitti abi.
Ay ay vurdu.
Bitti.
Orayı parçaladı. Lootlarımızı atalım mı?
Olur abi. Ya abi kolsuz gibi sıkıyoruz ya.
Atalım abi.
Vallahi kusura bakma.
Çok çok çok. He? Yok be.
Abi çok kötü sprey atıyoruz ya.
Abi. Şurada
Saçmalıyorsun kanka şu anda.
Vallahi
drop var mı?
Watch out!
heyecandan abi.
Önümde bak, gördün, ağacın arkasındalar.
Gördüm abi.
Sağda.
Baydım abi.
Ağaç ağaç kaldı abi.
Watch out!
Yo yo, ağaçta var, ağaçta.
Watch out!
Kalkan açsana gel.
Açıyorum abi bir dakika. Bu kalkan. Gel abi. <clears throat> Sağımızda.
Tamam solumuzdaymış. Sıkıntı yok.
Arka arka arka.
Sıkıntı yok. Şunun arkasında.
Enemies ahead.
Nihat oyna.
Bomba atıyor. Acele etme. Acele etme, buraya gelme. Gelme gelme gelme, buraya gelme. Tamam ben cover'dayım. Ben alabilirsin beni. Tek o kaldı, o soldaki. Dikkatli olun kanka. İki kişisiniz. Helalsin. Acele etme Nihat'cığım. Çok iyisin. Helal. Helal.
Aldım abi.
Helal.
Helal.
Aldım aldım abi.
Helal.
Helal helal helal.
Şanlıurfa'nın gururları. Hadi bakayım.
Abi ilk abi AVM var. Çekiyor musun?
Çeker çeker.
Oyna oyna sen. Var bende. Var bende. Oyna sen. Var.
Aha.
Aa arka geldi,
Tepe var abi.
Bir şey diyeceğim.
arka geldi.
Hiç arkayla uğraşmayın. Binin gidelim. Ya dediğim gibi kilin önemi yok abi ya. Önemli olan birlikte güzel savaşlar çıkartabilmek. Arabanın canı bayağı az.
Abi şu alt evleri alalım diyecektim.
O yüzden yürüyek. Alt ev dolu.
Oo.
Tamam abi.
Sağ altta dolu. Sol tarafa doğru da araçla gidiyor.
Önümde adam var. İyi bir kase attın adama.
Abi biraz çalmış gibi oldum da.
Yok yok saçmalama. Biri buggy'ye bindi indi.
Abi onun canı bir oynayayım mı?
Oo.
Oyna oyna. Oynayabilirsin.
Bir support atarsanız zıplıyor da.
Ben de vurdum. Devam et. Devam et.
Can az olun abi. Memo bana gel Memo.
Oha oha, helal olsun çocuğa.
Oo.
Ben cover'dayım bu arada. Helal kanka.
Abi baygın o bombayla. Baydım onu.
Memo bana gelmen lazım kanka.
Memo sen kaldır.
Cover'dayım ben kanka.
Memo Cihan abi al.
O tek kanka galiba orada,
Ben de cover'dayım.
Darlamaya çalışıyorum abi.
alırsın. Helal, biri geldi oraya.
İki geldi abi, iki geldi.
İki geldi. Direkt oraya rushlayın. Son takımı o çocukları alırız.
Bence son takım 4.
Beni bombalıyorlar abi.
Biliyorum kanka.
Açıkta geliyor sağda bak.
Watch out.
Yok. Çok oyalandık. Rushlıyor abi tam kalkanımda.
Mark the location.
Mehmet, Mehmet.
Helal olsun çocuklara ya. Oynadılar kanka. Harbi oynadılar.
Aha vallahi biraz kötü oynadık abi, kusura bakma yine
Güzel oyundu.
Es çok iyiydik bence.
de. Keşke video çıksaydı.
Gerçekten iyiydik. Yok videoyu atacağım zaten.
Ama olmadı.
Güzel güzel. Videoyu atarım zaten kanka. Sohbet muhabbetimiz yeter ya. Olur mu öyle şey? Reis vallahi çok memnun oldum. Ben numaramı veriyorum ama bu üçümüzde
Biz de abi.
Abi biz de memnun olduk.
kalsın. Üçümüzde kalsın, tamam mı?
Tabii abi. Tamam abi.
Buraya yazıyorum ben. Nereden? Şuradan yazıyorum.
Abi çıkmadan abim de bir selam verecek olur mu?
Uygundur uygundur.
Abi çok istekte bulunduk. Gelince bunların hepsini telafi ederiz inşallah.
Şimdi ben yeter kanka. Attım kanka, geldi mi?
5 dakika.
Geldi abi.
Aynen abi geldi.
Geldi abi.
Tamamdır kanka.
Yazsana. Sıfır.
Kaydedin. WhatsApp'tan yazın işte Şanlıurfa ben Memo, ben Nihat diye, Ay diye.
Tamam abi.
Ben de sizleri kaydedeyim.
Tamam abi.
Ramazan dikkat et lan, videoda gözükmesin şeyimiz. Numaramız. Sol altta da gözüküyor.
Aha, Memo.
Orada üstte yazıda gözüküyor.
Abi
Efendim abi.
kusura bakma, çok özür diliyorum. Araba atma şansım.
Ulan ben diyorum yanınıza geleceğim, sen diyorsun araba diyorsun ya.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis, hoş geldin, ne haber?
Aleykümselam.
Hoş bulduk kral, iyidir ya. Vallahi uykudan uyandım. Aykut bir bağırıyor bir çağırıyor.
Vallahi.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Allah'a şükür iyiyim ya. Sizler nasılsınız?
Abi mesajlı mı attın?
Allah razı olsun.
Evet, mesajlı attım.
Çok şükür.
Adam.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Allah seni gördük daha iyi olduk kral ya.
Ne o nasipse bu ay içinde gelemesem de diğer ay geleceğim reis.
Aa, abi
Urfa'ya geliyorum.
Başım gözüm üstüne, ne zaman istersen her zaman kapımız açık sana.
Ha, ben kaçıyorum.
çok teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum. Çok memnun oldum.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Arkadaşlar çok keyifli bir o kadar da güzel bir videoydu gerçekten. Ben çok mu çok gerçekten keyif aldım. İzleyen herkese teşekkür ederim. Destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. İşte arkadaşlar bizim izleyicimiz böyle saygılı değer, böyle saygılı, böyle dürüst, böyle efendi, böyle mütevazı insanlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşürüz. İyi ki varsınız. Umarım bir gün sizlere de karşılaşırsınız ve denk geliriz ve şehrinize uğrarım ya da siz bana misafirliğe gelirsiniz. Güzel şeyler olur. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay kankam. Görüşürüz.